Fırat'ın suyu akar serindir oy oy. Ölem ölem dert ölem akar serindir oy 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 oy. Yarımı götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy. Yarımı götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy. Ahbaplarım gelmiş ağıtlar yakar oy oy. Ölem ölem derdo ölem ağıtlar yakar oy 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 oy. Yarımı götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy oy. Yarimi götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülem oy oy. Evet. Fırat Nehri değil ama ona benziyor galiba. İstanbul Tuzla Marina'dayız. Şu dizaynı çok güzel yapmışlar. Dönme dolabı, her şeyi var. Mağazaları, marketleri. Evet, Tonton da geldi. Suyu kenarda dolanıyor. Tonton dikkat et. Küçük Tonton dikkat et. Evet. Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Evet.
Evet, çok tatlı ya. Gerçekten var ya, inan şu havuz olayı var ya, aynı dersin Boğaz köprüleri. Evet, buradan Türkiye'nin güzel insanlarına selam olsun. Ahmet abi neyin peşindesiniz?
Sen çek, geliyoruz.
Ne? Abi para mara alırlar bak benden. Tamam hadi. Arkadaşım en fazla şehit oluruz suya düşersek. Hadi seviyorum sizi. Biraz çabuk olun hadi. Evet, bunlar bir şey bakacağım arkadaşlar. Şuraya baksana ya. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Evet. Yürüyorum dikenler üstünde yaralıyım. Üstünde yaralıyım. Evet. Köprüden para almıyorlar. Köprünün üstündeyiz. Evet. Senede bir sefer geliyoruz buraya ama fazla gezmedim. Ama güzel. Gerçekten insanların gelmesi lazım. Güzel bir yer. Bundan sonra galiba ara ara gelmek lazım. Çok tatlı. Gerçekten bu Tuzla. Bir de zenginlerin muhiti olduğu için genelde sosyetelerin, sanatçıların yeri olduğu için biraz da özenilmiş zamanında. Evet, buradan Türkiye'nin güzel insanlarına selam olsun. Hayırlı akşamlar.